O lüks gelir paylaşımı projelerinin reklamlarını görüyoruz, devasa satış ofisleri kuruluyor. Peki bu satış ve pazarlama işlerini de TOKİ mi organize ediyor? TOKİ personeli mi daire satıyor? Cevap, hayır. Sözleşme gereği projenin satış ve pazarlaması tamamen yükleniciye, yani ihaleyi alan o özel inşaat firmasına aittir. O şatafatlı reklam filmleri, gazete ilanları, dijital pazarlama kampanyaları, satış ofisindeki personelin maaşı, bunların hepsi yüklenicinin sorumluluğundadır. Müteahhit, projeyi en iyi şekilde pazarlamak ve hızlıca satmak için kendi stratejisini belirler. Peki TOKİ burada ne yapar? TOKİ, ben payımı alayım da gerisi önemli değil demez. TOKİ'nin buradaki rolü denetçi ve garantör olmaktır. Satış gelirlerinin kontrolünü elinde tutar. İdare payının, yani TOKİ'nin alacağı paranın güvence altına alınmasını sağlar. Satışları ve elde edilen gelirleri anlık olarak takip eder. Yani müteahhitin ben şu daireyi şu kadara sattım beyanını kontrol eder. Para, TOKİ'nin de kontrolünde olan özel hesaplara yatar. TOKİ, satış sürecini yönetmez ama satıştan gelen parayı yönetir. Bu hem TOKİ'nin kendi payını garantiye alması hem de projenin mali disiplinini sağlaması açısından çok önemlidir. Yani siz o projeden bir ev alırken muhatabınız aslında yüklenici firmadır ama arkanızda TOKİ'nin o süreci mali olarak denetlediğini bilirsiniz.